Gençler sizce sosyal medya mecralarını verimli kullanabiliyorlar mı?
Kesinlikle. Yani son zamanlarda belki Türkiye e, genelinde demeyelim ama dünya genelinde kesinlikle kullanmayı biliyorlar. E, sosyal hareketlerin oluşumu son birkaç senedeki e, ırkçılığa karşı olsun veya herhangi bir e, duruma karşı tepki verme, hayvan hakları konusunda gayet başarılı bir şekilde bunu yürütüyor gençler.
E, dijital medya alanları mı yoksa geleneksel medya alanları mı daha güvenli? Mesela örnek veriyorum, Twitter, Instagram ve Facebook tarzı e, dijital medya mı yoksa geleneksel radyo, televizyon, gazete tarzı medya alanları mı daha güvenilir?
E, güvenilirlik demeyelim de haberi kimden aldığımız, nereden aldığımız ve nasıl aldığımız çok önemli. Twitter'da da milyonlarca takipçisi olan, boş haber yapan bir sürü insan da var. E, radyoya çıkıp en azından benim tasvip etmediğim fikirlerini sunan birçok insan da var. Nereyi, ne şekilde, kimden dinlediğinize e, göre değişebilecek bir, yani güvenilirlik radyoda da güvenilir olmayabilir, Twitter'da da güvenilir olmayabilir. Bunun sosyal medya veya eski medya tarzıyla alakası olduğunu düşünmüyorum.
Devletin sunduğu dijital hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Mesela E-Devlet, e-Nabız, buna benzer uygulamalar, M H R S gibi.
Hayatımızı kesinlikle kolaylaştırıyor. Evet, bu bir doğru. Dijitalleşme kesinlikle iyi olan bir gelişme. Hayatımıza gereken bir gelişme, hele, hele ki şu anda.